Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny ve Grandpa'dan hızlı bir şekilde kaçmaya çalışacağız. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci gün yazısı geldiğine göre başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bir etrafı inceleyelim. Burada bir şey yok zaten. Açıldı. İlk başta bir alta gidelim bakalım. Hızlı hızlı. Hızlı. Boş diyecektim ki denge parçası burada. Yine de üste çıkartalım. İşimize yarayabilir. Evet şimdi diğer yerlere bakacağız ve üst kata çıkacağız. Şimdi burada da bir şey var mı burada? Yok. Bu sesler buraya gelmiyordur. Burada da bir şey yok. Tamam, üste çıkabiliriz. Dikkatli bir şekilde ama. Şimdi tamam. Kimse yok görünüşte. Evet. Burada da bir şey yok. Üstten şuraya mı gitsek? İyi ses çıkarttık. Bu ne? Granny gelmiş dibimize. Neyse arkadaşlar, ikinci güne geçiyoruz. Hızlı bir şekilde oldu ama neyse bir şey olmaz. O parçayı da banyoda düşürdük ama. Neyse. Lazım olursa oradan gider alırız artık. Şimdi bizim karakter tekrardan uyandı. Hızlı hızlı. Dikkatli bir şekilde üst kata çıkacağız şimdi. Buralara baktık. Bir şey yok. Şimdi şuranın anahtarını bulmadığımız için açamıyoruz. Şuradan geçemeyeceğimize göre ya şuraya çıkacağız ya şuraya çıkacağız. Buraya çıkalım en iyisi. Ses çıkarmadan diyecektim de. İkisi birden geldi çüş. Neyse arkadaşlar, üçüncü güne geçiyoruz. Bayağı hızlı oldu. Anlaşmış bir şekilde beraber geldiler neredeyse. Şimdi üçüncü gündeyiz. Bakalım. Bayağı hızlı bir şekilde oldu ama neyse. Şimdi bakalım üst kata çıkabilecek miyiz? Levyemiz yok ki, şunu açalım. Belki bir şey vardır içinde. Şuralara baktık zaten boş. Yine üste çıkacağız.
Ses çıkmazsa diyecektim ama gördü. Kaç. Cam adama karakter. Neyse arkadaşlar, dördüncü güne geçiyoruz. Acayip bir şekilde hızlı oldu ama neyse. Şimdi bizim karakter bu yansın. Tekrardan bir sapasağlam şekilde odalara bakabilecek miyiz? Şimdi bu sefer farklılık yapacağız. Belki Grandpa yoktur altta. Belki üst kata çıkmıştır inşallah. Bakalım. Umarım şuradan çıkmaz. Hayda, bu, şimdi buradan çıktı. Üstte o var. Burada da bu var. Beşinci güne geçiyoruz arkadaşlar. Son güne geldik. Çabuk bir şekilde. Çünkü karakterler bir rahat bırakmıyor ki karakterimizi. Şimdi çabuk uyan. Tamamdır. Uyandığına göre hızlı bir şekilde çıkalım. Çıkar çıkmaz da gelmez ki ya. Neyse arkadaşlar. Birazdan Game Over sonu göreceğiz. Acayip hızlı bir şekilde oldu ama neyse. Bir şey olmaz. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bin abone ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.